Oğlum ya ne kadar güzel böyle kumdan bir kale yaptım ya, ne kadar mükemmel duruyor lan bu. Arkadaşlar gelip kumdan kaleye bakın ya, ne kadar güzel bir şey yaptım ben böyle. Oğlum mükemmel oldu, harika oldu ya. Kanka gel birlikte şu parkta oynayalım birazcık. Baksana burada salıncaklar falan var. Ne kadar güzel ya oğlum. <laughs> Burada her şey kayacağım. Hop Allah. Oğlum kafamı çarptım ya. Ne oluyor oğlum? Lan oğlum etraf karanlık oldu. Arkadaşlar neler oluyor? Kimseye bir bilgisi var mı? Niye karanlık oldu oğlum ya? Parkta oynuyordum ben. Oğlum ne oluyor böyle? Aha burada birisi var. Kanka senin bilgin var mı? Burada neler oluyor? Karanlık oldu. Aha ışıklar geldi. Oğlum elektrikler gidip geliyor ya. Ben çok korkuyorum ya. He. Allah oğlum nereye gidiyorum lan ben? Aha bir yere düştüm. Allah oğlum bir yere düştüm ben. Oğlum asansör gibi bir yere geldim ben. Ne oluyor böyle? Bir sürü kişi var. <laughs> Oğlum ya kaçın. <laughs> Neler oluyor lan? Çok korkunç müzikler var burada. Oğlum palyaço bile var burada ya. Arkadaşlar neler yapacağız? Dur ya oğlum ben yolumu bulmam lazım ya. Ben nereye geldim arkadaşlar? Ne güzel parkta oynuyordum. Oğlum neler oluyor? Neler oluyor? Arkadaşlar Allah oğlum içeride bir var. Kaçın lan oğlum. İçeride kaçın. Allah düştüm. Oğlum benim değil suratım yok lan böyle. Oğlum bir sürü olay gerçekleşti ya. Neyse arkadaşlar siz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Korku asansörü ne gelmiş, burada bir şeyler oluyor. Oğlum mor bir tane kız var lan burada. Oğlum sana ne oldu böyle? Kızcağız sana bir şeyler olmuş, haberin olsun. Full pembe eksi böyle tüm vücudun ama. Aha açıldı kapı açıldı arkadaşlar. Gelin bir bakalım ya. Oğlum yolumuzu bulmamız lazım. Kaybolduk. Bize birileri yardım edebilir mi? Ne olursunuz ya. Geri dönmek istiyorum ben. Oğlum oğlum labirent gibi bir yer lan burası. Dur arkadaşlar şuraya bakmamız lazım. Gelin benimle. Allah! Oğlum ne oluyor lan? Lan bir şeyler oluyor. Duydunuz mu? Oğlum. Lan bir şeyler olacak. Kesin bir şeyler olacak. Arkadaşlar beni alın ya. Oğlum çocuk ne de var öyle uçuyor ya. Bana da verin lan ondan. Oha kanka nerede buldun sen onu? Bana da göstersene. Kanka bir şeyler geliyor ya. Aha. Oğlum vallahi bizi Allah. O ne lan öyle? Oğlum uçak surat var lan yukarıda. Ha lan kaçın arkadaşlar. Oğlum uçan surat var lan. Kaçın. Kız kaç kız. Sakın burada bekleme. Sakın burada durma. Oğlum gitme oraya, orada ya. Ha. Gitme sakın oraya gitme. Orada çok kötü şeyler oluyor. Oğlum nereye geldim ya ben böyle? Ha bakın orada. Bak kaçmam lazım. Asansörü geri dönüyorum ya. Gelme sakın. Koşamıyorum da. Ha, oğlum niye yürüyorum ya? Koşmam lazım. Aha tamam kurtuldum. Sıkıntı yok ya. Oğlum çok korktum. Çok korkunç bu ya. Oğlum burada çıkamıyoruz bu. Ha, oğlum ya nereye girdim ben? Yanlışlıkla girdim. Oğlum bu müzikler de böyle kim açıyor bunu ya? Korkunç korkunç yerlere gidip duruyoruz. Bir de hala geçmemişsin sen ablacığım, sen neden böyle pembesin ya? Pembe midir mor mudur belli de değil. Aha rengi de döndü. Bir şey oluyor, yine durdu ya. Yine durdu. Aa nereye geldik lan? Oğlum Mario lan bu. Ha oğlum çok güzel lan bu. Hadi korkunç şeyler olacak lan. Korkunç bir şey oldu yok. Ne güzel çiçekler çiçekler var burada ya. Oğlum bazıları uçuyor böyle çok hızlı. Nasıl o kadar hızlı oldunuz oğlum? Bana yardım edin ya. Biz burada yürüyüp yürüyüp geliyoruz, adamlar uçuyor orada. Bu ne ya? Burada bir şey var böyle. Oğlum ne var lan bunun içinde? Oha oğlum bir şey olmuş lan bunun içinde. Lan ne olmuş? Kafesi içinde şey var. Sonic var. Oğlum Sonic ne yapıyor lan içeride? Arkadaşlar Sonic'i çıkarmamız lazım galiba. Oğlum koşup koşup durmayın, bir yerinizde durun ya. Allah aşkına herkes koşup koşup duruyor. Niye koşuyorsunuz oğlum bu kadar? Aha oğlum ayaklandı lan bu. Sonic. Sonic yaşıyor musun kardeşim? Allah! Lan ne oluyor? Oğlum öldük.
Arkadaşlar neler oldu öyle ya abi. Oğlum çok korktum. Sonic niye öyle bir şey yaptın lan? Sana yardım etmeye gelmiştik oğlum biz. Kafestesin diye. Oğlum bize kumpas kurmuş o ya. Kanka ses mi ne? Ses mi Jeff mi ne? Galiba öyle bir şeydi ya. Sen de katil birisine benziyorsun. Neler oluyor burada? Ne olursun söyle. Oğlum bende bu arada beş bin yedi yüz para varmış ya. Dur. Oha oğlum burada eşyalarım var. Roket ayakkabılar. Vallahi şunu. Oha. Roket ayakkabıları mı oldu arkadaşlar? Şuraya bakın. Kızlar sizde böyle roket ayakkabılar var mı? Tabii ki de yok. Çünkü ben proyum, o yüzden bende var. Oğlum ne kadar hızlı lan bu, süper. Lan o kadar da hızlı değilmiş aslında ya. Dur. Şu daha hazır belki lava koy diyor. Bu ne lan böyle? Aa çarpı bir hayat diyor. Oğlum çok iyi lan bu. Galiba ölmeyeceğiz onu bitti. Hızlı ayakkabılar, speedy choice. Oo efsane oğlum, ben donanımlı gideceğim şimdi ya. Şimdi var ya gitsem asla ölmem. Ölmemin imkanı yok oğlum böyle gidersem. Ve bir tane de canlanma şey aldım. Bir tane de hızlı. Oğlum bak yine gitti, elektrikler gitti ya. Oğlum nasıl bir yer yaptınız lan siz böyle, elektrikler gidip duruyor ya. Allah bir daha geçtim. Aa yine düştüm bir yerlere. Oğlum sesler buradan mı geliyordu? Keşke düşmeseydi buraya. Arkadaşlar ben de artık hızlıyım. Ben de artık hızlı kadar hızlı olabilirim ama Allah! Allah bir şeyler geldi. Oğlum bir şeyler geldi lan, kaçın. Aha. Oo oğlum bu ne lan böyle? Lan bir tane bu sefer de kafa lan ne geliyor? He oğlum ne oldu lan öyle? Herkes öldü. Oğlum tüm eşyalar da gitmiş ya. Lan ne oldu öyle? Ne o? Bir daha geliyorum arkadaşlar. Atladı bu sefer yardım etmeye geliyorum. Oğlum öldüm ya. Durun arkadaşlar, durun durun durun. Allah! Lan geliyor. Aha! Oğlum bu ne lan, çok korkunç. Oğlum altımı ettim lan galiba. Dur bir aram yollayayım oğlum, bir altımı ettim galiba ya. Aa parka gelmişim lan, çok güzel. Oğlum dur lan, kumların içine edeyim bari. Tuvaletimi kumların içine yapayım da kızlar dalga geçer bende. Oğlum altımı etmişim bir de ya, altımı yıkamam, temizlemem lazım. Arkadaşlar boş verin asansör masansör ya. Gelin buradaki şeylerle oynayalım işte. Ne istiyorsunuz oğlum onlardan ya? Gelin şöyle kaydıraktan kayalım. Sonra salıncaklarda salla. Oğlum ya kafamı çarptım ya. Kafam açıldı arkadaşlar, ağlayacağım ya. Anne neredesin? Neyse ben gidiyorum bir daha ya, atlayacağım ya, burada hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Gelin ben de, gelin arkadaşlar, gelin ben de. Oğlum kimsenin suratı yok lan öyle, çok korkunç. Ne olmuş böyle arkadaşlar, bilen var mı? Kızlar ne yapıyorsunuz burada? Bana şöyledekiler versene ya, ben az önce kaybettim biliyor musun? Allah yine bir şeyler geliyor, vallahi bir şeyler geliyor arkadaşlar, kaçın. Lan oğlum o Slenderman değil mi? Şuna bak, orada dolaşıyor. Ne yapıyorsun lan Slenderman? Oğlum kaçın lan oradan, çıkın oradan çıkın. Dur ben burada bir şeyler bulmaya çalışacağım. Oğlum ya neler oluyor böyle? Buradan gideceğim ben arkadaşlar, gidebiliyor mu? Gidemedim. <laughs> Oğlum yiyecek lan şimdi beni. Beni yiyecek oğlum. Dur lan. Dur lan, çıkmam lazım buradan. Allah geliyor. Beni yiyecek. Yiyecek beni. Beni yiyecek. Heh. Oğlum ölmedim ya. Arkadaşlar çok korktum. Oğlum bu asansör içinde bekleyin ya. Nasıl çıkmayın dışarı. Baksana çıkan herkes öldü. Heh tamam. Oğlum çıkmayın dışarı ya. Durun burada. Geçecek bunların hepsi. Biz bir rüyanın içindeyiz. Oğlum inşallah rüyanın içindeyizdir ya. Yoksa çok kötü oluyor. Bu ne? Bak yine müzikler falan başladı. Oğlum ne oluyor lan böyle? Gaza getirmeyin beni. Oğlum beni gaza getiriyorsunuz. Bak bunu açmayın. Bunu açarsanız ben gaza gelirim oğlum.
Yine bir yere geldik ya. Nereye geldik oğlum? Muzlar açın kapıyı. Allah oğlum çıkmayın lan. Lan çıkmayın diye kapının önünde oğlum çıkın. Heh, oğlum ya gitmeyin. Portal var lan orada. Arkadaşlar gel içine bir girelim bakalım ne varmış oğlum orada. Allah oğlum nereye geldim lan ben? Oğlum farklı dünyaya geldim lan. Farklı bir gezegene geldim. Nereye ışınlandım oğlum ben böyle? Arkadaşlar nereye geldik böyle ya? Haberiniz var mı? Bilginiz var mı? Aha piyano çalıyor lan orada. Oğlum ne kadar güzel çalıyor lan bu oğlum. He, Jeff bizdir senin ismi neydi? Lan lan geliyor oğlum. Ne oldu lan? Ha oturdu mu? Ne yaptı? Oğlum geliyor mu gelmiyor mu lan? Karar ver. Ben burada duracağım ya. Allah vallahi geliyor. Vallahi geliyor arkadaşlar. Aa karanlık oldu oğlum. Ha yiyecek beni yiyecek. <laughs> Oğlum vallahi beni yer ya. Bu, bu yer ise beni yer arkadaşlar. Ne oluyor oğlum ya? Nereye gitti? Aa geliyor lan bu. Dur ne yapıyorsun oğlum sen? Allah! Oğlum zıplıyor lan bu. Çekirgeye döndü. Kaçın arkadaşlar. Allah'ım ya millet yemeye başladı. Arkadaşlar kaçın. Ben buraya saklanacağım. Beni bulamaz. Lan oğlum Allah. Heh tamam kazanmışız. Oğlum süper ya. Çok kişi ölmedi Allah'tan. Öldüyse de bir iki kişi öldü ya. Çok kişinin ölmesinden iyidir. Oğlum bu çile bitmiyor mu ya böyle? Sürekli asansörün içindeyiz arkadaşlar. Rüya dedim ama sanki gerçek gibi bu ya. Ben inanmaya başladım. Oğlum nereye geldik lan şimdi? Oha oğlum yeşil bir şey var. Allah! Oğlum gitmeyin lan oraya. Gitmeyin oraya, sakın gitmeyin. Oğlum içeride yaratık var. Girebiliyoruz mu? Bağırdı lan oğlum. Çok fena bağırdı. Kızdı. Aa! Camları kırdı. Oğlum yiyecek lan sizi yiyecek. Çıkın arkadaşlar gitmeyin oğlum. Gelin hayatta kalın burada. Ölmeyin ya. Ölmeyin. Gelme. Geldi beni yiyecek. Beni yiyecek, içeri girdi. Ha, kaçın arkadaşlar. Oğlum geldi lan. Oğlum asansör içine girdi. Sakın girmeyin, çok tehlikeli. Oğlum ben şu içine mi girsem ya? Ben bu içine gireceğim. Allah camlar kırıldı. Oğlum karanlık oldu her yer. Göremiyorum önümü. Arkadaşlar yardım edin oğlum. Öleceğim. <laughs> Oğlum geliyor. Nerede lan bu? Nerede yırtık? Nerede arkadaşlar? Göre Allah ya. Allah geldi. Aa burada. Lan beni yiyecek. Beni yiyecek arkadaşlar. Beni yiyecek. Yardım edin. Oğlum gelmiş lan burada. Lan lan dur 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 dur. Arkadaşlar birlikte duralım ya. Nasıl ölüyor lan millet. Oğlum yardım edin. Yardım gönderin. Yardım gönderin. Geldi. Orada. Oğlum orada. Geliyor lan arkamda. Arkamda bir yiyecek. Heh. Oğlum <laughs> ölüyordum lan az kalsın. Oğlum altım ettim vallahi şu an var ya kapkara oldu lan altım. Çok pislendim oğlum ya. Bu ne ya? Geri dönmek istiyorum ben. Arkadaşlar ben yine buraya geldim ya. Buradan güçlendirmeler alacağım yoksa olmuyor bu. Kazanamıyoruz. Bakayım beş saniyelik kalkan diyor. Oğlum bunu alsak lan beş saniye kalkan işimize yaramaz. Ne yapayım oğlum beş saniye? Adamlar bizi otuz saniye kovalıyor. iki dakika kovalıyor. Dur bakayım burada bir şey var. E C Potion. Oğlum altmış iki Robux diyor. Robux'ları alamayız ya. Full Robux orası. Dur ilk başta bir tane hızlandırma şeyinden alacağım. Bir tane de ne alalım ya? Oğlum bir tane hızlandırma şeyi yeter değil mi? Yeter yeter. Bir de ayakkabı alsam kötü olur. Çünkü çok fazla masraf. Bir tane canlanma şeyi diyor. Can şeyi diyor. Bundan alayım. Bir de ne alsam ya? Bakayım. Canlandırma şeyi diyor. Oha oğlum süper lan. Kendimi daha da hızlı canlandıracağım. Arkadaşlar geliyorum. Bekleyin geldim. Oğlum nereye geldik lan böyle? Oha lan bu FNAF şeyi değil mi? Oha oğlum. Lan oğlum FNAF gelmiş lan oraya. Lan oğlum Foxy değil mi bu? Foxy ne yapıyorsun burada? Oğlum senin burada olmaman gerekiyor Allah ya. Oğlum yediler lan çocuğu. Oğlum birazcık kapıyı açık tutun ya. Niye kapatıyoruz oğlum kapıyı milletin kafasına? Adam içeri girmeye çalışıyor orada, kapatmışsınız. Arkadaşlar bir de şu müziği birazcık bir kısabilir misiniz ya? Telif yiyeceğiz oğlum. Telif yiyeceğiz vallahi telif yiyeceğiz ya. Kanal kapanacak. Kapatın oğlum şu müzikleri ya.
Lokman, ver oğlum müziği.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler.
Oğlum bak gaza geliyorum ama vallahi telif yiyeceğiz, neyse gaza geliyorum iyidir ya, gaza geldim iyice. Aha kapı açılıyor, nereye geliyoruz arkadaşlar şimdi? Açın bakayım kapıyı. Oha nereye geldik lan böyle? Oğlum yine farklı bir dünyaya mı geldik, farklı bir gezegene mi geldik belli değil ya. Lan yerde böyle şeyler var ya. Oğlum insan kemikleri var, ne yapacağız lan? Oğlum insan kemikleri ne işi var? İnsanları yemişler mi lan burada? Yiyip böyle çürümüş insanlar burada. Arkadaşlar burada bir şey var. Allah lan lan bir şeyler olmaya başladı. Sesleri duyuyorsunuz mu lan? Ne oluyor oğlum böyle? Kim konuşuyor oğlum? <laughs> Oğlum ya çok kötü şeyler oluyor burada. Oğlum ayin yapıyorlar lan burada. Neler oluyor oğlum böyle? Çocuğum sen niye kırmızıya döndün ya? Oğlum dönmeyeyim öyle renklere. Dur ben de döneceğim mi? Ben de dönmek istiyorum, öyle kırmızı olmak istiyorum. Ne oluyor oğlum ya? Bir şeyler olmaya başladı bak. Nereye gelmişiz oğlum biz böyle? Anam oğlum ya. Baksanıza kocaman heykeller var. Kış tutan heykeller. Hava böyle kıpkırmızı oldu arkadaşlar. Neler oluyor ya? <laughs> He oğlum. Lan oğlum bir şey kollamaya başladı lan adamı. Lan bu kim? Oğlum bu bizden birisi mi? Arkadaşlar. Ha. Oğlum çok kolaymış lan bu. Korktuk ama harbiden basitmiş lan geç bizi bunu. Oğlum boşta korkmuşuz. Deseniz oğlum en baştan ya, Allah Allah. Boşuna gerilim yaratmayın lan şurada. Korkuyorum oğlum, harbiden korkuyorum ya. Bu da ne bitmek bilmez asansörmüş arkadaş. Bir sürü yere geldi hala bitmedi. Kaç tane kat var oğlum? Oğlum ya yeryüzünün katmanlarını gidiyoruz herhalde. Full aşağı gidiyoruz. Ben yine bir yere geldik ya. Yine buna geldik. Oğlum kafese gitmeyin. Kafese oraya gitmeyin. Dur üstüne çıktım. Oğlum böyle üstünden Allah bağırdı. Oğlum çıkın lan, kızdı bu. Kızdı bu. Vallahi kızdı. Bana Allah kırdı. Oğlum kafesi kırdı. Kaçın arkadaşlar, ben hız şey var, korkmam ben. Oğlum ya bak adam yedi. Vallahi adam yedi. Oğlum koşsana lan, ne yapıyorsun? Lan koş oğlum koş, yiyecek seni, yiyecek. He. Geliyor oğlum başkası. Allah vallahi adam üzerine atladı. Oğlum koşan elinde hız şey var, bir de bağırıyor. Lan bağırmaya başladı yırtığı. Allah yiyecek beni. Beni yiyecek oğlum. He beni yemez tamam, ta uzakta ya. Oğlum beni yiyemez değil mi? Bak bak orada geziyor oğlum, milleti yedi. Lan herkes öldü. Arkadaşlar koşsanız oğlum. Lan koşun. Oğlum öleceksiniz, koşun koşun. <laughs> Ha oğlum koşun la. Allah. La geldi oğlum, dur burada duracağım ben. Ben burada duracağım. Buraya gelirse kaçarız. Buraya gelmez inşallah değil mi arkadaşlar, emin misiniz ya? Oğlum buraya gelmeyeceğine eminseniz dururum. Oğlum Allah oğlum buraya mı geliyor bakayım. Oğlum ha, hayatta kalabildik ya. Yine çok korktum oğlum ya. Millet öldü lan içeride, kaç kişi? yirmi kişi öldü, hala müzik açıyoruz oğlum. Utanmıyorsunuz mu lan? Neyse arkadaşlar bu kadar yeterli oğlum ya. Korkudan ölecektik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Tavşik ailemiz gitgide büyüyor. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.